Selamünaleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? Bugün sizlere tecvid nedir ve neden öğrenmemiz gerekiyor ya da öğrenmek zorunda mıyız? Birazcık bunlardan bahsedeceğim. İlk önce tecvid ne demektir onu öğrenelim. Tecvidin kelime manası güzelleştirmek demektir. Her harfin hakkını vererek, yani kalınlıklarıyla, incelikleriyle birlikte doğru bir şekilde okuyarak çıkartmaktır. Tecvidi bir ilim olarak öğrenmek farz-ı kifayedir arkadaşlar. Yani farz-ı kifaye ne demektir? Bazı insanların yapmasıyla, bazı insanların bu ilmi öğrenmesiyle üstümüzden kalkan borçlardır. Yani herkesin tecvid ilmini detaylı bir şekilde bilmesine gerek yoktur. Ama tecvidli bir şekilde Kuranı Kerim okumak farzdır arkadaşlar. Çünkü Kuranı Kerim'i gelişi güzel bir şekilde ya da biz nasıl istiyorsak o şekilde okuyamayız. Kuranı Kerim korunan bir kitaptır değil mi? O yüzden bize nasıl geldiyse, Peygamber Efendimiz'den nasıl geldiyse o şekilde okumak zorundayız. O yüzden bir ilim olarak öğrenmek herkes için farz olmasa da Kuranı Kerim'i okuyacak kadar ve düzgün bir şekilde okuyacak kadar tecvid biliyor olmak hepimiz için farzdır. Allah Teala Müzzemmil suresinin dördüncü ayetinde Kur'an'ı tertil üzere okuyun diyor. Peki tertil ne demektir? Biraz da gelin bundan bahsedelim. Tertil bir şeyi güzel, düzgün, kusursuz bir şekilde açık açık hakkını vererek okumak demektir. Ayette geçen tertilin ne demek olduğu sorulduğu zaman Hazreti Ali şöyle cevap vermiştir. Tertil, harflerin tecvidini, sıfatlarını, okuyuş biçimlerini, mahreç özelliklerini ve vakıfları bilmek demektir. Yani Kur'an okuyayım yeter, harfleri okuyayım, yapıştırayım yeter şeklinde değildir. Onların mahreçlerini ve tecvid kaidelerini de bilmek zorundayız. Eğer Kuranı Kerim okuyorsak bunları da öğrenmek zorundayız. Kur'an'ın tecvidli okumanın asıl amacı, Kuranı Kerim okurken dil sürçmelerinden veya yanlışlarından dolayı Kuranı Kerim'in bozulmasına engel olmaktır. Kuranı Kerim'i tecvidli bir şekilde okumaktan maksat, Peygamber Efendimiz'e indirildiği gibi aynı şekilde okumaktır.
Evet, bazen soruyorlar Peygamber Efendimiz de böyle mi okuyordu diye. Evet arkadaşlar, Peygamber Efendimiz ve sahabeler Kur'an-ı Kerim'i tecvidli ve bu kaidelere uyarak okuyordu. Bizler de onların okuyuş stillerini örnek alarak aynı şekilde silsileyi devam ettirmek zorundayız. Ama bu ilme ulaşamayanlar bundan mesuldür. Tabi bizler biliyoruz ki şu an teknoloji çağındayız. Her bilgiye istediğimiz anda her yerden ulaşabiliyoruz. O yüzden bizler bunun arkasına sığınamayız. Bilmiyorsak bu bizim bir çabamız olmadığını gösterir. Kur'an-ı Kerim'i tecvidli okumak bizler için önemlidir. Eğer bir Kur'an ayeti okuyorsanız bunu tecvidli okumak zorundayız. Tecvid kaideleri inanın zor değildir arkadaşlar. Kendi başınıza kitaptan öğrenmek size zor geliyor ve bundan uzaklaşıyor olabilirsiniz. Ama sizler için Tecvid Öğreniyorum serisi çıkardım. Tecvid videolarım ve diğer videolarım sadece çocuklara ait bir video değildir. O yüzden mutlaka Tecvid Öğreniyorum serime bir göz atmanızı istiyorum. Onu hızlı bir şekilde bitirip sizlere sunmak istiyorum. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i tecvidle okumak farzdır. İsterseniz online olarak derslerime katılın, İsterseniz de YouTube kanalımdan Tecvid Öğreniyorum serisine bakın. Ya da farklı bir kurumda farklı bir şekilde öğrenin. Ama öğrenmeden geçmeyin. Çünkü ne dedik? Kur'an-ı Kerim'i tecvidli bir şekilde okumak bizlere farzdır. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Eğer kanalımızı seviyorsanız ve bu kanalda devam etmemi istiyorsanız bizlere destek olmayı ihmal etmeyin. Kanalıma abone olup beğen butonuna basarak ve ayrıca paylaşarak bizleri mutlu edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.